Noxus'un her yerine asılmış afişler, halkı devasa küt uçlu bir mızrak kullanan, büyülü bir canavarın sırtına binip gezen ve sadece varlığıyla bile tüm ulusun güvenliğini tehdit eden tehlikeli bir suçluya karşı uyarıyor. Triferya Lejyonu'nun hiçbir şeyden korkmayan askerlerinden bazıları bile bu suçluyu yakalamaya gönderilmekten korkuyor. Çünkü bu emir neredeyse kesin bir ölüm anlamına geliyor. Bu tiksinç, önüne geçilemeyen yıkımın arkasında nasıl bir canavar olabilir? Bu sorunun basit bir cevabı var. on altı yaşında bir kız. Ayrıntılı cevabı ise affedilecek gibi değil. Rell doğduğundan bu yana özel bir çocuktu. Bu yüzden kaderine bir sürü acı yazıldı. Noxuslu bir piyadeyle nüfuzunu yitirmiş soylu bir hanenin varisinin kızıydı. Ne zenginlikle caka satmak hoşuna gidiyordu ne de alt seviye aristokratların çocuklarının züppece yetiştirilme tarzı. Fakat annesiyle babası onu Noxus'un yoğun politika sahnesini paramparça edecek biri olarak yetiştirmenin planlarını yapıyorlardı. Rell'in annesi de hep kusursuzluk fedakarlıklarla ölçülür derdi. Zaman geçtikçe Rell'in mutsuzluğu arttı ve küçük kızın içinde yüzyıllardır şahit olunmamış benzersiz bir şey uyandırdı. Metale hükmetme yeteneği. Rell'in annesiyle babasına göre bu yetenekten yararlanılmalıydı. Rell'in kendi iyiliği için tabii. Kızlarını onu ordunun veya politikanın seçkinleri arasına sokabilecek bir sürü kudretli büyücüye çırak vermeyi denediler ama başaramadılar. Fakat küçük kızın büyü gücü başka birinin dikkatini çekmişti. Rell'i bir gün Noxus'un en eski, en nefret edilen düşmanlarının karşısına çıkarabilecek bir silah olarak gören solgun tenli malum bir kadın aileyi ziyaret edip onlarla karanlık bir pazarlığa oturdu. Rell kısa bir süre içerisinde kendini başkentten ve konseyin meraklı gözlerinden uzaklara gizlenmiş çok özel bir akademinin yıldız öğrencisi olarak buldu. Annesiyle babası yatılı olan yeni okuluna pek nadir uğrasalar da kızlarıyla her zamankinden çok gurur duyuyor ve geleceği için çok daha büyük umutlar besliyorlar gibi görünüyorlardı. Rell sonunda gerçekten sevgi görecek gibiydi. Ama sonra asıl dehşet başladı. Rell başka bir öğrenciyle savaşmaya ilk olarak sekiz yaşındayken zorlandı. Sonra kolunu, canını çok yakan büyük mühür gibi bir şey takıldı.
Daha da kuvvetlensin diye güçlerini pekiştiriyordu bu mühür. Yaptıklarının antrenman olduğu söylendiyse de Rell o çocuğu bir daha hiç görmedi. Rakiplerinden hiçbirini bir daha görmüyordu. Her gün biraz daha güçleniyor, büyüsünü savaşmak için kullanmayı öğreniyordu. Vücudu büyü güçlerini akıl almaz doruklara çıkaran mühürlerle kaplanmıştı. Zaman içinde ham bir maden damarından toprağın derinliklerinden sökebilir, duvarları büküp ölümcül silahlara dönüştürebilir ve hasımlarının zırhlarını aşırı ısıtıp çökerterek onları ezebilir hale gelmişti. Fakat eğitmenlerinin ondan daha büyük beklentileri vardı. Rell'in imparatorluğun gelmiş geçmiş en güçlü askeri olacağını umuyorlardı. on altıncı doğum gününde her zamankinden daha da barbarca bir düellonun ardından sonunda Rell'in canına tak etti. Öğretmenleri bir kenara savurdu. Muhafızları yara yara ilerledi ve akademinin yasak bir kanadının kapılarını parçalayarak okulun gerçek yüzünü gördü. Yendiği her rakip hiçleştirilmişti. Yani büyü güçleri zorla ellerinden alınarak Rell'in şu an vücudunu kaplamakta olan mühürlere doldurulmuştu. Kendileri de hatıralara silinmiş, duygusuz kuklalara dönüşmüşlerdi. Gücünün bedeli buydu. Ellerinden aldıkları asla iade edemeyecekti. En kötüsü de bu işleme nezaret eden okul müdürünün Rell'in öz annesi olmasıydı. Bütün bunları Rell için yaptığı söylenmişti. Sonuçta kusursuzluk fedakarlıklarla ölçülürdü. Rell'in öfkeden gözü karardı. Akademiden kaçışı sırasında sağ kalmayı başaran öğretim görevlileri toprağın yarılıp jilet kadar keskin bir cüruf girdabı haline geldiğini gördüler. Bina kendi kendine parçalayarak Rell'in etrafında aşılmaz siyah bir zırha dönüşmüştü. Genç kız karşısına her çıkanı eziyor, deneyimli askerleri bir dağdan daha ağır bir mızrakla dümdüz ediyordu. Canlı gibi kımıldamayan demirden yapılma bir binekle ön kapıyı parçalayıp çıkarken sınıf arkadaşlarından olabildiğince çoğunu serbest bıraktı. Karagül örgütü Rell'in arkasından hiç çocukları toplamak ve yaptıklarının kanıtlarını ortadan kaldırmak için koşturmaya başladı. Fakat geç kalmışlardı. Çok geçmeden hayatta kalabilmiş eğitmenler gitgide daha da göze batacak şekillerde ölmeye başladılar. Hiç çocuklarsa artık sır olarak tutulamıyordu. Rell artık Noxus için bir tehdit oluşturuyor ama dağıtılan el ilanlarından iddia edilen nedenlerden değil, kendini zayıf, zayıfların koruyucusu ilan etmiş olan genç kız sınırsız bir öfkeyle dolu. Kimseye güvenmiyor ve yıllar boyu süregiden acılarla istismarı görmezden gelmiş olan devlete hiç merhamet duymuyor. İmparatorluk yaşananlardan bizzat sorumlu olduğu için değil, hiç karışmadığı için. Demir bineğinin sırtında gezen Rell'in amacı Noxus'u tamamen yok etmek ve Karagül Akademisi'nin kendisi gibi sağ çıkabilmiş çocukları kurtarmak.
Ve bu dünyada onu durdurabilecek hiçbir şey yok.